Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yani ben iyiyim arkadaşlar, fena değilim. Sıcaklarda hayatta kalmaya çalışıyorum genel olarak. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Çok uzun zamandan beri video çekmeye, geri dönmeye alışmak. Nasıl bir cümleydi ya? Tabii siz anneler tarafından size emanet edilen çocukların her bakımdan yetersiz. <laughs> Tamam, susuyorum. Evet. Ben arkadaşlar Ceza ile büyümüş bir insanım. Çünkü ben Türkçe rap'i çok seviyordum eskiden. 2016-2017'de çok iyiydi. Şu anki rap değil zaten. Başka bir şey. O yüzden çok konuşmak istemiyorum bu konularla alakalı. Bir gün müzik şeyleriyle alakalı bir video çekersem konuşurum. Böyle bazen konuşma videoları acaba çok mu sıkıcı oluyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yani yorumlarda fikirlerinizi yazarsanız ben çok mutlu olurum. Gerçi yorumlar iyiydi aslında konuşma videolarındaki. Çünkü beni burada bir kardeşiniz olarak hani yani halktan biriyim ben. Ve bu videolardan para da kazanmıyorum şu an yani. O yüzden hani bunu şey olarak yapmıyorum yani. Hani bana para getirsin gibi bir yerden de yapmıyorum. Sadece sizinle konuşmak, video çekmek hoşuma gidiyor. Çünkü ben günlük hayatımda da daha önce söylemiş olmam lazım. Çok konuşkan bir insanım. Yani benim yanıma gelmeniz ve nasılsın demeniz benim için ne konuşmak için gayet yeterli bir sebep. Çok çene... Ama konuşamıyorum. A0 Türkçe. <laughs> Ama çok Aa, kelimeyi söyleyemiyorum, şaka mı? Ama çok çenesi düşük biriyim. Bazen hatta annem sus falan diye bağırıyor. Neyse bu konu. Bizim konumuz neydi? Ben bugün size bizim büyük çaresizliğimizi anlatacağım. Bu kitap çok böyle araya kaynadı gibi oldu. Bu kitapla ilgili konuşmak istiyorum çünkü. Bu kitabı nasıl bulduğumu anlatayım size. Kitapçıya girdim arkadaşlar. Bu aralar kitapçı bulmakta çok zorlanıyorum. Çünkü malumunuz en büyük yerden darbeyi yedim. Neyse çok şükür çalışmalar iyi gidiyor. İyi yerler keşfediyoruz. Bundan sonra online'dan alacağım. Çünkü daha şeyli, avantajlı, çok pahalı çünkü şeyde. İşte dükkanlarda, mağazalarda. Maalesef ki. O yüzden online alacağız artık, yapacak bir şey yok. Normalde benim belli başlı okuma listelerim vardır arkadaşlar. Yani hani böyle belirli alacağım kafamda kitaplar vardır ve hani bunu şey yapmam. Çok dışına çıkmam. Bir gün geziniyorum kitapçıda. Karşıma bu çıktı. Ben Barış Bıçakçı'yı tanımıyorum bu arada. Hakkında çok da büyük bir bilgim de yok. İlk defa duydum. Ve hani gördüm yani kitabı ve kitabın arkasını okuduğumda bana çok tuhaf geldi arkası ve ilgimi çekti.
Ortada bir aşk üçgeni, dörtgeni olur da nasıl bir insanın dikkati çekilmez ki? En sevdiğimiz şey. Zaten kitabın dışı da çok güzel bence. Ben biraz okudum arkadaşlar orada ne olduğunu falan filan diye. Çok ilgimi çekti ve kitabı almaya karar verdim. O sıralarda yine Oğuz Atay'ın kitabını okuyorum. Oğuz Atay'ın kitabı çok sekteye uğradı bu arada. Yani akıcı bir kitap değil arkadaşlar. Ve şu an Akıl ve Tutku'yu okuduğum için çok yani bakamıyorum yüzüne. Temmuz'da biter mi onu da bilmiyorum. Açıkçası çok düşünmüyorum da artık. Çünkü yani akmıyor. Ben ne yapayım? Neyse ben de dedim ki benim okuma alışkanlığımı kazanmam gerekiyor. O yüzden dedim buna başlayayım. Şimdi konu 3 kişinin arasına geçiyor baktığınızda. Biz yanlış hatırlamıyorsam isimlerini Ender dediğimiz adamın ağzından okuyoruz hikayeyi. O yazıyor yani. Onun ağzından biz o anlatıcı görevinde. Daha sonrasında bir Çetin diye bir çocukluk arkadaşı var. Bunlar Ankara'da doğup büyüyorlar. Beraber büyüyorlar. Sanırım aynı mahallede falan yaşıyor. Yani çocukları beraber. Çocukluk arkadaşları. Çetin ve Ender. Daha sonrasında bir de bir tane daha arkadaşları var. Onun adı Faruk muydu acaba? Tarık da olabilir. <laughs> Benim isimlerim şey. Ben çok unutuyorum bu aralar. Yani nasıl unutuyorum? Nasıl unutuyorum bilmiyorum yani. Gerçekten hatırlayamadım şu an. Bilmiyorum arkadaşlar. Tarık. Tarık mıydı, Faruk muydu? İkisinden bir tanesiydi. Yemin ederim bilmiyorum. Yemin ediyorum. <laughs> Ya hatırlamıyorum. Neydi adı? Aa, şu an böyle aynası da çıkıyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse bunlar 3 arkadaş işte. Nihal de o adını <laughs> hatırlayamadığım kişinin kardeşi. Daha sonrasında bu kişi galiba Faruk'tu. Biz Faruk diyelim artık, başkası bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an. Faruk'un kardeşi Nihal ve bunlar annesini babasını kaybediyorlar arkadaşlar bir kaza sonucu ve Faruk da Amerika'ya gidiyor. Nihal de tek başına kalıyor, tamam mı? Hikaye burada başlıyor zaten. Daha sonra Nihal de üniversite öğrencisi, yani takribi 20-22 yaşları civarında bir genç kız. Üniversiteye giden bir genç kız. Şimdi <laughs> öncelikle ben çok spoiler vereceğim. Eğer kitabı okumadıysanız lütfen ilerleyin işini çok dinlemeyin. Sonunu söyleyeceğim bakın ha. O yüzden şimdiden uyarıyorum. Neyse arkadaşlar, Nihal de kimsesi olmadığı için Çetin ve Ender'in yanında kalmaya başlıyor. Ender anladığım kadarıyla arkadaşlar evden çalışan birisi ve çok fazla dışarıyla ilişkisi olan birisi değil. Yani bizim anlatıcı karakterimizin çok öyle bir dışarıyla bir alakası yok. Çetin çalışıyor arkadaşlar. Neyse bunlar Çetin ve Ender dediğim kişiler de bayağı 40 yaşına yakın, yani böyle 35-38 yaşları arasında.
Adam artık bana göre yani. Çünkü neredeyse kızlar aralarında 18-20 yaş gibi bir aralık var ve çok fazla. Yani bir kere kız, ben Nihal'i şurada eleştiriyorum. Sen neden bunlara abi demiyorsun? Senin abin yaşındalar. Abinin arkadaşı. Yani mesela arkadaşlar 5-6 yaş olsa belki demezsin de 20'den bahsediyorum. Ya şu an benden 20 yaş büyük birisi 41 yaşında falan yani. 40-41 yaşında falan. Abart. Biraz da abart yani. Yok artık, anladınız mı? Çok fazla. Hani belki 5-6 olsa bir şey demezdim de 20 çok fazla. Neyse zaten ilk çatırdama bence... Ay kamera sallandı. Özür dilerim sallandığınız için. Yani ilk zaten bence saçmalık buradan başlıyor. Sonrasında biz Ender'in ağzından dinlediğimiz için Çetin'in şeylerini pek anlayamadım yani. Çetin, yani Ender'e göre Çetin ve kendisi de kızdan hoşlanıyor. Yani tamam Ender'inkini bilebiliriz. Hani o anlatıyor zaten bize. Ama Çetin'i bilemeyiz. Çünkü Çetin'e yani Çetin'in hoşlandığını gösteren bir şey bana çok gelmedi yani. Bilmiyorum. Hani en başta hani arkadaş olarak görüyorlar. Sonra etkileniyorlar falan. Yani bilmiyorum <laughs> arkadaşım. Ben büyük konuşmak istemiyorum. Bakın benim abim falan yok. Ben tek çocuğum. Hani o yüzden abimin arkadaşları falan olsaydı hani nasıl olurdu? Onlarla nasıl bir ilişkim olurdu? Bunu bilemem tabii ki. Ama bence bu kadar büyük, kendinden büyük insanlara abi dememek birazcık yani hoş değil sanki. Hani bana göre birazcık terbiyesizlik gibi oluyor, bilmiyorum. Hani dediğim gibi mesela az önce söylediğim gibi hani mesela 5-6 yaş olsa belki tamam diyeceğim, hani demeyebilir derdim. Ama aradaki yaş farkı aşırı fazla. O yüzden bilmiyorum. Ender karakteri de bana biraz sıkıntılı gibi geldi, bilmiyorum. Ya şimdi ben Nihal'i de okumak isterdim şeyde. Zaten çok uzun bir süre hani hoşlanıyor Ender ama bunu kendine bile itiraf edememe gibi bir sıkıntı yaşıyor. Yani değil Nihal'e şey yapmak. Peki diyeceksiniz ki kıza söylediler mi hoşlandıklarını? Hayır. Ama kız anlıyor yani. Ama zaten aynı evde yaşıyorlar. Yani bence de anlarlar. Bu kız niye bunlarla aynı evde yaşıyor onu da anlamadım. Ya ben mesela tanımadığım iki erkekle aynı evde yaşar mıyım? Çok emin değilim. Yani çünkü bilmiyorum. Ya mesela niye kız, yani kıza mesela para desteği versinler. Hani illa yardımcı olmak istiyorlarsa. Öyle bir destek olsunlar. Yani neden beraber yaşadıklarını çok anlayamadım orasını.
Kafamda bu kitapla ilgili çok fazla soru işareti var. Çözemediğim çok fazla kısım var. Yani Nihal'in ağzından dinlesem belki daha mı iyi olurdu? Daha mı iyi anlardım acaba ne olup bittiğini? Şimdi Ender bana çok bir done vermiyor bu konuda kitabı okurken. İşte sürekli Çetin'e laf atarak konuşuyor. Yani bu çok tuhaf. Çetin'in tam olarak gerçekten hoşlanıyor mu hoşlanmıyor mu bilmiyoruz. Çünkü kitap sadece Ender'in ağzından yazılıyor. Ya bence herkesin ağzından yazılsaydı kitap, ben bu kitaba daha mantıklı diyebilirdim. Yani çok büyük bir çaresizlik mi emin olamadım. İşte eski sevgililerinden falan bahsediyor mesela. Hem Çetin'in hem kendisinin. Bilmiyorum arkadaşlar, bu kitap biraz tuhaf ve sonu bana çok acayip. Şimdi sonunu nasıl bitirdiklerini söyleyeceğim. Yazarın bitirdiğini söyleyeceğim. Kız okuldan bir erkekten hamile kalıyor ve hikaye bitiyor. Ve hiçbir cacık olmuyor. Çok üzücü bence. Kitabı niye böyle bitirdiniz ya? Çok, ya bilmiyorum, bu kitap niye böyle bitti? Yani ben hiçbir şey anlamadım mesela. Nihal nasıl anladı? Yani anladı mı? Niye abi demiyor? Hoşlanıyorsa niye başka çocukla beraber oluyor? Çetin gerçekten hoşlanıyor muydu? Bu kitapta yani o kadar belirsiz ki her şey. Anlamadım hiçbir şey. Ben bilmiyorum yani. Tuhaf bir kitaptı. Ama yine de şöyle söyleyeyim. Mesela düşük puan vermem. Çünkü kitap çok sürükleyiciydi. Yani her bölüm geçtiğinde ne olacak diye merak ettirip okuttu bana kitabı. Bu açıdan gayet şeydi yani, nasıl söyleyeyim. İşini iyi yapmış yazar yani. Sadece sonunu anlayamadım ve bir sürü çözemediğim puzzle'ı ortada bırak. Yani şey gibi böyle 1000 parçalık bir puzzle çözüyorum ama böyle 2-3 tane boşluğu yok yani, kayıp parçası. O yüzden çok sinir olduğumu söylemek isterim bu kısma. Lütfen kitabı <laughs> okumadan inşallah bu videoyu izlemezsiniz. Çünkü spoiler yani arkadaşlar, sonunu söylüyorum direkt. Neyse bilmiyorum yani. Garip bir kitaptı. Enteresan. Yazar bunu ne düşünüp yazdı acaba? Çok garip geldi bana, bilmiyorum. Garip yani arkadaşlar. Vallahi anlamadım. Yani kitaba tabii çok yüksek bir puan veremem. Çünkü bundan daha iyi kitapları okumadım mı? Tabii ki de okudum. Ama bence 6-6,5 verilebilir yani. Akıyor gayet. Kısa da bir kitap yani. Zorlarsanız 1-2 saate bitirirsiniz yani hiç kalkmadan. Hadi maksimum 3 olsun yani. Genel olarak beğendiğim bir kitap ama böyle şey diyemem yani. Wow, wow. Hani okuduğum en iyi aşk kitabı falan kesinlikle değil. O yüzden bilmiyorum. Bence Nihal'in ağzından okusaydık hikaye daha farklı olabilirdi. Çünkü o yaralı bir kız. Anne babasını kaybetmiş ve bir anda kendini iki tane yabancı bir erkeğin evinde aynı anda yaşarken buluyor. Bence yani hikayenin Nihal ağzından dinlenilmesi, yazılması bana daha çarpıcı olabilirdi gibi bir şey veriyor. Çünkü sonuç olarak Kadınlardan bakış açısını daha iyi yakalayabildiğimi düşünüyorum. Bilmiyorum. Bir fikrim yok bu konu hakkında ama dediğim gibi yani kitap biraz boş yani boşluklar var arada. Boşluklara sahip bir kitap. O yüzden yani çok yüksek vermedim. Bir de bundan tabii ki daha iyi kitaplar okuduğum için bir şey diyemiyorum. Böyleydi. Siz okuduysanız sizin yorumlarınız neler bilmiyorum. Belki kitapla alakalı unuttuğum şeyler de olabilir. Çünkü hatırlamıyorum yani. Bir de arka arkaya çok fazla kitap okudum şimdi. O yüzden çok fazla hatırlamıyorum. Yorumlarınızı paylaşmayı benimle unutmayın. Eğer okuduysanız ve beğendiyseniz neleri beğenmediyseniz ya da beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye bye.